Selamünaleyküm. Dün Minnoş'u ahırda çekmiştim. Bazı abilerim, kardeşlerim dediği gibi biraz dışarıda çek daha fazla. Dediğim gibi arkadaşlar biraz kameradan da kaynaklı eksiklerimiz var. Benden de kaynaklı eksiklikler var. İnşallah zaman içerisinde daha güzel videolarla, daha iyi çekimlerle, daha iyi anlatımlarla ilerleyen zamanda daha güzel paylaşımlarımız olacak. Minnoş'umuz bu şekilde çok temiz, çok kurtçul, 3 aylığından belli sürüde olan antika dişilerimden bir tanesi. Tipi eski Arpallı rahmetli Cahit abi vardı. Mekanı cennet olsun. Ankara'dan Müjdat abim duyuyorsan sana da çok selam olsun. Metçi'ye ben çok benzetiyorum. Asıl Hanlıların büyük ebelerinden bir tanesiydi. Aynı o da bu sistemli. Normalde Minnoş simit kuyruk. Çok şahane de kuyruk yapısı var. İşte dediğim gibi bağ pek alışkın olmadığı için sana bakıyor. <laughs> Bayağı alışkın olmadığı için tir tir titriyor. Zaten biraz da stresli. Biz bilene zorla şu anda yani zincirle buraya getirene kadar bayağı uğraştık bu çekim yapak diye. Minnoş bu şekilde kalın iskelet yapılı, postu çift katmanlı, çok harika bir dişi. Anneliği süper. O konudan dolayı da sınadık kızımı. Anneliği de çok antika, süper yavrular veriyor. İnşallah ileriki zamanda çok güzel dostlarımıza yavrularını sahiplendirdim. İleriki zamanda da zaten paylaştığı zaman görürsünüz. Tam bir boz güzeli. Ben boz köpeği çok seviyorum. Bunu buradan da yine tekrar belirtiyorum. Ben boz aşığıyım. Oldu bitti. İtlerimin zaten asıl kökleri aslandı. Aslan bu sistemde boz, yakışıklı, ağzı batırma karalı. Harika bir köpekti. Minnoş Zehir diye çok güzel antika bir annesi var. İleriki zaten diğer paylaşımlarında da annesini de paylaşacağım. Biraz annesinin başından bayağı bir cendere geçti. Raşitizm oldu. Gençliğe yakalandı. Ayağını kırdı. O bundan daha sallı annesi. Biraz da daha yüksektir. O da yakışıklı. Simit kuyruğu. O da tam bir boz güzeli. Bunu da detaylı isteyen arkadaşlarım vardı. <laughs> Arkadaşlar bu şekilde. İnşallah bu paylaşımı beğenirsiniz. Dediğim gibi eksiklerimiz, hatalarımız var. Tüm bir kardeşimiz de yazmış işte. <laughs> Kimin elinde var, kimin elinde yoktur. Tarif yapıyor. Kimin elinde de var, anlatamıyor diye. Arkadaşlar ben pek sanal alemde bu şekilde video çekimlerinde ne bileyim TRT'den de gelen oldu. Başka video kanallarında da gelenler oldu. Hiçbirinde ön planda çıkıp ya da böyle konuşmaları seven biri değilim. Ben yeni yeni daha yeni sizlerin sayesinde, sizlerin desteği sayesinde Huzurlara geldim. Yeni yeni peltek peltek konuşsak da elimden geldiği kadar düzeltmeye çalışacağım. Konuşmalarımızı da, anlatmalarımızı da. Bu da zaman içerisinde olacak bir şey. Çünkü hiç yapmadığım bir ilgi alanı olmayan bir video paylaşımlarıyla karşınızda oluyorum. Ben doğallığı seven birisiyim. Dediğim gibi tabii ki benim de köpeklerim dört dörtlük olmayabilir. Beğenen de olabilir, beğenmeyen de olabilir. Ben eleştiriye sonsuz açığım. Çünkü herkesin dediğim gibi herkesin köpeği kendine kıymetli. Herkesin emeği kendine kıymetli. Ben emeğe çok saygı duyan birisiyim. Dur çelleme. Sana ters ters bakıyor. <laughs> Pek alışkın da değil bağya. Tamam tamam. Sakinledin mi biraz? Sakinledin mi? Sakinledin mi? Sakinledin mi? He? Tamam kızım, tamam. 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 Onun için ben eleştiriye açığım. Arkadaşlar benim köpeklerimin de eksikleri olabilir. Benim köpeklerimin de hataları olabilir. Ha, köpeklerim dediğim gibi sürü konumunda, karakter konumunda, sahibine sadakati, sürüsüne sadakati, kurtçullukları bunlar ispatlı, şahitli. Bu konularda zaten memnun kaldığım için ben bu soyları üretiyorum. Ha, diğer konularda dediğim gibi beğenen de olabilir, beğenmeyen de olabilir, eleştiri yapan da olabilir. Bunlara zaten bu şekilde kamera karşısına geçiyor. Bir işlerde tek başına özellikle mücadele ediyorsan diğerlerinin yandaşları bile sana zaten sataşmak istiyor. Laf vuruyor, kızdırmak istiyor. Bugüne kadar Allah'a çok şükür kendimi bozdurmadım. Bu saatten sonra da bozdurmam. Bu konudan dolayı da bilginiz olsun. Benden uğraşmak isteyenler. Bu konudan da <laughs> dolayı sizi bilgilendireyim. Ben öyle laf cambazlığı yapmam. Kimsenin laf cambazlığına girmem. Kimseyi eleştirmem. Kimseye laf atıp sataşıp da basamak niyetine bulup bir yerlere gelmeyi hayatta sevmem ben. Ben kendi emeklerimle huzurlardayım. Tabii ki beğenen de olabilir, beğenmeyen de olabilir, destek veren de olabilir, destek vermeyen de olabilir. Ben her zaman diyorum tek tabanca yola devam. Bugün de böyle bir paylaşım yapayım dedim. Özellikle Minnoş'u tek haliyle isteyen arkadaşlar inşallah beğenmiştirsiniz. Dediğim gibi canlısı daha da bambaşka Minnoş'un. Özellikle Kangal topraklarına gelen eş, dost, misafir kapım sonuna kadar hepinize açık. Gelin benim köpeklerimi canlı bir görün. Bir de özellikle de sürüde görün. Zaten sürüye yanaştırmazlar. Normalde o kadar çok aşırı adamcılıkları yoktur ama sürü dedim mi benim köpeklerimin gözleri dönüyor. Sürünün olmazlarsa olmazları. Çobanım olmadığı sürece, ben olmadığım sürece adamcılıkları da var yani. Dediğim gibi sürüye kimseyi koymazlar. İnşallah gider misafir oluruz. Bakarız. Sürüde de izleriz. İnşallah dediğim gibi bundan sonra paylaşımlar yapmaya başladım. Sürüde bol bol aktif videolarını da atarım.
Ben kurt vurup kurt öldürme taraftarı değilim. Ha kurtla denk gelir, mücadele ettikleri videolara denk gelir. İnşallah onları da paylaşırım. Ama ben diyorum ha kolay kolay denk geleceklerini zannetmiyorum. Dur, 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 dur. Ayağıma vuracaksın.
Gel. Gel. Gel.
Çünkü uzun mesafe kurt çok uyanık bir hayvan. Dönder şöyle kafasını çek. Tamam, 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 tamam. Ayrıca dursun, elleme. Yoksa kendini yerden yere çalacak. Kurt öyle basit alınacak bir hayvan değil. Çok zeki bir hayvan. Yanaşacağı sürüyü de biliyor. Yanaşmayacağı sürüyü de biliyor. Kendinle mücadele edecek gücünün yeteceği köpeği de biliyor. Mücadele etmeyip pasife almadığı köpeği de biliyor. Denk gelmedi ama olur da çok aç kalır. Hayvan dediğim gibi yanaşır. Denk gelirse, bugüne kadar denk gelmedi de öyle bir videolar olursa o konuda da videolar paylaşımlar yaparım. Bugünden azdan sizlere Minnoş'u tanıtmak istedik. Minnoş'u da tanıttık. Diğer köpeklerimi de gün içerisinde farklı videolarda da tek tek onları tanıtacağım. Hem damızlık dişilerimi hem damızlık erkeklerimi. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza abone olup destek veren arkadaşlar sonsuz teşekkür ediyorum. Beğenilerinizle, güzel yorumlarınızla inşallah yavaş yavaş kendi basamaklarımızı çıka çıka zirveye doğru gideceğiz. Doğru direkt yıkılmaz. Biz de Allah'a çok şükür dimdik, dost doğru gidiyoruz. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah'a emanet. Eski hanlılardan meçe dişi vardı arkadaşlar. Minnoş aynı onun tarzını aldı. Onun yapısını aldı. Bu da küçük versiyonu. Nasip olursa bu da küçük versiyonu yetişiyor. Kuzu. Kuzu. Ben gidiyorum. Pişt, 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 pişt.